Şimdi bana bir bak lan, benim mikrofonda ben ceza. Patlayan bir bomba, anlat derdini lan. Bana bir bak, beni bir gör, beni bir duy, beni bir dinle, hisset, al içine lan, al içine lan. Şimdi bana bir bakınız, akınız underground'ı kafaya takınız, yakınız, alevi veriniz her yere. Mehmet Can'la ateşe verdik her yeri. Bu merkezi bir sistem, çamura gir ve pistten dik tek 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 tek. Bana bak, beni gör, beni dinle. Kızlar çıldırmış, erkekler baygın, salgın hastalıksa rap yok bad trip. Bak şimdi anlat derdini lan, anlat derdini. Patlayan bir bomba geldi mi? Kalk şimdi haksız, kalk seni kaktız. Kalk şimdi practice zamanı, kalk atsız. Sarpsızsın arsız, kalmışsın kansız. Olmazsın yansız, sen olmuşsun hırsız. Şimdi bana bir bak lan, benim mikrofonda ben ceza. Patlayan bir bomba, anlat derdini lan. Freestyle ya, şimdi beni bir dinle. Bosphorus Underground'da gel inle. Ya, şimdi mikrofonunu getir. Lan anlat derdini, lan işte anlat derdini. Patlayan bir bomba geldi mi? Benim mikrofonda ceza. Tutmadan önce sana kafana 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 kafana. Şimdi bana bir bak lan, benim mikrofonda ben ceza. Patlayan bir bomba, anlat derdini lan. Freestyle ya, şimdi beni bir dinle. Bosphorus Underground'da gel inle. Şimdi bana bir bak lan, benim mikrofonda ben ceza. Patlayan bir bomba, anlat derdini lan. Freestyle ya, şimdi beni bir dinle. Bosphorus Underground'da gel inle. Şimdi bana bir bak lan, benim mikrofonda ben ceza. Patlayan bir bomba, anlat derdini lan. Freestyle ya.